Bir el daha oynamak istiyorum. Özlemişim oyunu. Öncelikle banner'la başlamak mantıklı bence. Sonra az önce yolu nasıl seçtik biz? Standart alarak değil mi? Evet. Hatırlandı. Oyun hatırlandı. Oyun hatırlandı. Anneler peştemele sarılır şimdi. Bu nasıl bir oyundu lan? Aa, ortada bir şey vardı, hatırladım. Ama biz onun yerine şerefsizlik yapacağız. Ortadakine oynamaya çalışıyor herkes. Biz öyle yapmayacağız. Neden? Bizim şerefimiz mevcut değil. Na mevcut bir şeref. Bak bak. Aa, kapışıyor musunuz? Ne güzel. Onurlu savaşlar kardeşim. Kolay gelsin. Ey yarram. Ananı sikim. Headshot'la başlamak da olmadı. Bana mı dedin? Ananı sikim vallahi bana demiş. Lan bırak çocukları. Lan <laughs> yeter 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 Serdar. Koydum. Vurdum, kafadan vurdum onu. Tekrar kalktı. Ey! Lan sahibi geldi, sahibi geldi. Tavuk geldi, vallahi tavuk geldi. Çabuk al şurayı. <laughs> Sugaki! Ama artık mekan bizim amcık. Katliam. Size savaşacağımı söyledim. Onurlu savaşacağımı hiç söylememiştim. Orada beklerseniz ben kazanırım. Orada beklerseniz ben kazanırım. Orada beklerseniz ben kazanırım, lanet olsun ha. <laughs> Baka. Baka. Bakemono.
Bak bak geliyorlar bak bak. <laughs> Bak. Bak bak. Ne oluyor lan? Lan o kim? Ananı sikeyim, geri geri geri.
Form a line. Hold the line.
Bir tane hayatta kalmış lanet olsun. Orduya sızmışlar.
A line.
İnlerine gireceğiz bu orospu çocuklardan. Şundan versene bize bir. Oy kusogakki. Yer misin lan? Oh yağdırdık ananın amına. Hadi bakayım ha John Bayırı Gaming. Çal boruyu. Mına koyarım ha. Niye bayıldım ben? Buna kodum. Yatacağım. Hadi bakayım. Lan Banner'ımı öldürmüşler. Bunu ödeyeceksiniz. Bunu ödeyeceksiniz. Haberiniz olsun. Spearman nasıl bir şeymiş lan? Biraz da ona mı baksak acaba? Tetsudo çocuklar, Tetsudo. Milişalardan kurtulmamız lazım. Milişa oynamamamız lazım. Son milişalarımız. Kanka öldün. Bu çocuklar ölse de bir Spearman alsak ya. Ölmüyorlar tabi. Ölmüyorlar tabi. Komutanları çok iyi. Vay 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 annem, bunlar neymiş ya? Gelin bakın çocuklar, ne yapıyorsunuz lan? Sayımız çok fazla, gelme Anakin. Gelme. Ananı sikeriz, yapma Anakin. Demek ölümü seçtin.
Demek ölümü seçtin ha. Sikiş başlasın. Kapı yıkma protokolü aktive edildi. Anan da böyle mızrak atıyordu orospu çocuğu. Anan... Buna koyduğum seni. Göremiyorum. Uzat lan bir daha kafanı. Buna koyduğum seni. Adamın kafasının içinden geçiyor. Hayalet o, kaçalım kaçalım. Puh. <laughs> Ey ey. La koydum beni hasta ettin lan. Delirttin lan beni. Kardeşim bu nasıl bir paraymış ya, adamın parası bitmiyor ya. Gelme artık, gelme gelme. Ananın amıymış gerçekten ya. Ey! O nasıl kaçabilir? Öyle kaçarsın işte amcık seni. Amına koydum ha. Kumandan! Geliyorlar. Lanet olsun geliyorlar. Geliyorlar, onlar geliyor. Onlar geliyor çocuklar.
Bu sefer yarrağı yediniz. Lejyonerle geliyorum. Şimdi ne yapacaksın? Allah aşkına. Allah aşkına lan. Geliyorum. Twitch'in son kalesini patlatmaya gidiyoruz arkadaşlar. YouTuber arkadaşlarımla saldırıya geldim. Hesap kimde? Ananı sikeyim bizdeymiş. Kaç kaç kaç. Ha, koyduklarım. Ben girmeyeyim araya. Ben girmeyeyim, can yok. Yarrağı yediniz. Bu sefer siktim. Ya bırak bırak. Bırak bayraklarımı sikip duruyorsun, yeter be. No o ne? Öldü zannettim ben onu. Puh. Hadi kardeşim geçmiş olsun. Kafi. Kafi.